Merhaba. Yeniden uzun mesailer başladı. İlk gün yine pelte gibi geldim eve. Neyse ki şu sıralar pencereyi açık bırakabiliyorum. Kediler dışarıda gezip dolaştılar. Muhtemelen komşuların verdiği yiyeceklerden de tırtıkladıkları için olağanüstü aç değillerdi. Tabii yavrular için aynı şeyi söyleyemem. Yavrular her zaman aç. Tekir'i eve almak istedim. Akşam ben geldiğimde Tekir içerideydi. Muhtemelen gündüz küçük odada bir yerde uyumakla geçirdi. Orası güvenliydi. İçeri girdiğini görmedim çünkü ama dışarı çıktığını gördüm. Pencere önüne çıkıyor, oturuyor. Hadi bana yemek ver mesajını bu şekilde paylaşıyor. Onu pencere önünde besliyorum. Neferkiki ve Yongra'da ise bir dolabın üzerinde besliyorum ki yavru kediler rahat bıraksın. Yavru kedilere de yiyecek ufak tefek bir şeyler atıyoruz. Bu arada Neferkiki <laughs> büyük bir gürlemeyle ortalıkta dolaşıyor. Dün bütün kedileri korkuttu. Onların hepsi salonu terk ettiler. <laughs> Kendisi baş köşeye kuruldu ve salona diğer kedileri sokmama gibi bir eylemin mutluluğunu yaşadı. Tabii gece Yongra'da gelip koynuma bana sarılarak uyumayı tercih etti. Üşümüştüm muhtemelen. Pencerelerin kapalı olmasına rağmen üşüyor olsalar ki gelip bana sarılmayı tercih ediyor. Bu sefer yavrular yoktu. Ama Yongra da gelip bana sarılmayı tercih etti. Tıpkı eski günlerinde olduğu gibi, tıpkı bebekliğinde olduğu gibi. Evet. Uzun mesaiden sonra müthiş bir yorgunluk var. Sırtım ağrıyor, böbreklerim ağrıyor. Fazla oyalanmadan yatağa girmek istiyorum. Aslında güzel bir duş isterdim ama bunu yapmayacağım. Çünkü gece üstümü açıyorum ve muhtemelen o duş beni rahatlattığı kadar beni hasta etmeye de yeterli olacak. Evet.
Neyse ki halen havalar fena değil. İşe gittiğim saatlerde pencereyi açık tutabiliyorum. Yavrular, kediler dışarı çıkıp gezebiliyorlar. Kışın bu imkan da olmayacak. Evi sıcak tutabilmek adına pencereleri kapatacağım. Bu durumda ne yapacağımı gerçekten bilemiyorum. Çünkü öylesine ters çalışma saatlerim var ki kedileri dışarı salsam bir türlü, salmasam bir türlü. Yani daha önce Yongra'da Neferkiki, Yamyam ve Tekir vardı evde. 4 kedi. 4 kediyi idare ediyorduk. Şimdi kedi sayısı arttı. Muhtemelen Yamyam'la Tekir de kışın gelir. 4 yetişkin, 5 de yavru, 9 kedi. Nüfus 2'ye katlanmış olacak. Bu durumda gerçekten ama gerçekten sorun yaşayacağız. Bakalım. Hele o gün gelsin. Hele o gün gelsin. Cidden ne yapacağımı bilemez haldeyim. Ya, en azından yavrulara birer yuva bulmuş olsaydım bu kadar büyük bir problemle karşı karşıya kalmayacaktım. Ancak yavruların büyük bir kısmı bende kaldı. Allah'tan 3 tane yavruyu verebildik. Hı? Oğlum, kızım. Cici kızım benim, cici kızım benim, cici kızım benim, cici kızım benim. Sen sevilmek istiyorsun değil mi? Ben seni sevmez miyim? Öfkeli misin? Seviniyor musun? Anlamıyorum ki. Şaka mı yapıyorsun? Kır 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 her şeye kır. Kır ya. <laughs> Kendince eğleniyor muhtemelen ben ne kadar güçlüyüm diye. Evet. Muhtemelen dolabın üzerine çıkıp yatacak. Evet, koştura koştura öbür odaya gitti. Neyse, bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.